TÜBİTAK 4004 Doğa Eğitimi ve Bilim Okulları programı kapsamında yapılan Küçük Bilim İnsanları Elazığ Hazar Gölü Ekosistemini Keşfediyor 2 projesinin kapanış programı yapıldı.
Fırat Üniversitesi Koordinatörlüğünde Fırat Üniversitesi, farklı üniversiteler ve Elazığ Milli Eğitim Müdürlüğü öğretmenlerinin yer aldığı proje, Elazığ'ın farklı ortaokullarında okuyan 30 gönüllü öğrencinin eğlenerek öğrendikleri bir organizasyona dönüştü.
Öğrencilerimizin gözlerindeki ışıltıyı gördük. Hakikaten çok mutlu olmuşsunuz. Bizler Milli Eğitim olarak bu etkinliklerin devam etmesi için elimizden gelen tüm çabayı sarf edeceğiz, göstereceğiz.
Hazar Gölü kıyısında yapılan projede buz kırma, besin zinciri, doğanın yüzü, bitkileri keşfetme, duyular yarışıyor, oryantiring, maskeli balo gibi eğitici ve eğlendirici etkinlikler gerçekleştirildi.
Birinci soru, eğlendiniz mi? Evet. Nasıl, güzel geçiyor mu kampımız? Evet. Evet. Öyleyse ilk başta bu eğitim etkinliğinde emeği geçenlere bir teşekkür edip alkışlamamız lazım. Doğru mudur?
Yarışmalarda dereceye giren öğrencilere madalyaları takdim edildi. Fırat Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Gonca Keçeci projeyi değerlendirdi.
Ayrıca göl ekosisteminde bulunan hayvanları, balıkları, aynı zamanda ekosistem tanımında çok önemli bir şey öğrendik. Ekosistem demek sadece canlı demek değildir. Aynı zamanda cansız varlıkları da kapsıyor. O zaman dağ, göl, su, çevredeki tektonik göl kavramı, bu göl nasıl oluşmuş kavramlarını size kazandırmaya çalıştık. Ekosisteminin amacına sanırım ulaşıldı.
Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, üniversitelerin temel görevlerinin eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme ve toplumsal katkı olduğunu belirtti. Projenin hazırlanmasında ve yürütülmesinde emeği geçen proje ekibini tebrik eden Profesör Doktor Göktaş, TÜBİTAK desteklerinin her tür programında projeler yürütmek için akademisyenlere verdiği desteği devam ettireceklerini belirtti.